Hı, tamam hemen gideyim. Annem geli uyandırayım en iyisi. Anne, baba hadi uyanın. Tamam kızım, uyandık. Gel hayatım. Anne bugün ee, şey A V M'ye gidelim mi? Tamam kızım. Olur mu hayatım? Olur canım benim, hadi gidelim. Ve alışveriş merkezine gelirler. Hadi girin içeriye. <clears throat> Hadi gelin bakalım, bir şeyler seçin. Ben bu yana ayrılıyorum. Biz buraya gelin. Arıyorum bir şeyler. Hmm, ben bunu alacağım. Kendime gözlük alayım. Hangisini alsam acaba?